Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz çok önemli. Sizlerden ricam videoyu sonuna kadar mutlaka ama mutlaka izleyin. Konumuz nedir? Zina eden erkek ve kadını ıslah etmek ile alakalı olacak. Günümüzde bunu çok yaşıyoruz. Çok şikayetler geliyor. Çok dua isteyen kardeşlerimiz var. Bununla alakalı bir terkip var. İnşallah bunu yaparsanız Rabbim Celle Celaluhu hayırlı, sıhhatli, afiyetli bir şekilde bu günahlara düçar olmuş Müslüman kardeşlerimiz tez zamanda kurtulmuş olacaklardır Allah'ın izniyle. Bunun gibi videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve bu videoda mutlaka bir başka Müslüman kardeşine gönder ki o da bu sıkıntısından kurtulmuş olsun Allah'ın izniyle. Yine Maide suresinden olmuş olacak. E, Maide suresi ayet doksan, doksan bir, doksan iki. Ben ayetleri ekrana koyacağım. İnşallah sizler de orada ekran resmi alıp uygulayabilirsiniz. Yine Maide suresinden şu ayet. Cuma günü namazdan sonra bir kase ya da levha ya da kağıtlar üzerine yazılır. Cuma günü olacak. Kağıtlar üzerine yazılır. Sonra yağmur suyuyla silinir. Saf su ile de olabilir. Yağmur suyu olursa çok daha faziletli, çok daha bereketli olur. Hani yağmur yağdığı zaman işte bir kova koyarsınız suyun altına. O e, suyun gelmiş olduğu yerin altına koyarsınız. Orası dolduktan sonra o sudan e, yazılacak olan bu ayetleri silerseniz daha bereketini görmüş olursunuz. Ama eğer yağmur suyu bulamazsanız da saf su ile de olabilir. Ve üzerine yine bu üç ayet yetmiş defa okunduktan sonra, yani bu söyleyeceğimiz üç ayet neydi bunlar? Maide suresi doksan, doksan bir, doksan iki. yetmiş defa okunduktan sonra abdestli bir halde buğday unuyla hamur yapılır, pişirilir. Ekmek haline getirilir ve sonra da içki, kumar, faiz, zina, yalan, kovuculuk ve benzeri kötü yollarda bulunan kimseye yedirilir. Ancak bu yedirme işine cumartesi günü başlanır. üç, beş ve daha fazla gün devam edilir. Gerekirse üç cuma bu tekrarlanır. Böylece Allah'ın izniyle o adamın gönlünden belirtilen kötülüklerden koparılıp alınır Allah'ın izniyle. Üç ayetin mealini yazacağız. Şimdi de burada okumuş olacağız. Ey iman edenler, içki, kumar, putlar ve fal okları şüphesiz şeytan işi pisliklerdir. Bunlardan kaçının ki saadete eresiniz. Şeytan şüphesiz içki ve kumar yüzünden aranıza düşmanlık ve kin sokmak ve sizi Allah'ı anmaktan, namazdan alıkoymak ister.
Artık bunlardan vazgeçersiniz değil mi? Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin, karşı gelmekten çekinin. Eğer yüz çevirirseniz bilin ki peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem düşen sadece açıkça tebliğ etmektedir. Yani bu terkibi gerekirse üç cuma yapalım. Hani dedik ya başta Maide suresinden şu üç ayet cuma günü namazdan sonra. Cuma günü namazdan sonra çıktıktan sonra bir kase ya da levha ya da kağıtlara bunu yazıyorsunuz. Allah'ın izniyle arkasından bunu yazdıktan sonra da yetmiş kere bu okunacak üzerine. O yazmış olduğunuz yazı e, suya konulacak. Suya konulduktan sonra da yetmiş defa bu üç ayeti üzerinden okuyacaksınız. Okuma işi bittikten sonra da abdestli bir şekilde buğday unuyla hamur yapılır, pişirilir, ekmek haline getirir. Yani bir hamur yapacaksın, ondan sonra onu pişireceksin. Buna ne zaman devam edeceksin? Cumartesi günü başlayacaksın. Cumartesi günü başlayıp üç, beş ve daha fazla gün devam edilir Allah'ın izniyle. Ondan sonra bu kişinin gönlünden o zinaydı, içkiydi, kötü sözlerdi Allah'ın izniyle, Allah'ın ayetlerinin yardımı ile sökülüp koparılıp almış olunacak Allah'ın izniyle. Başka bir de, bir tanesinden daha bahsedeceğim sizlere. Bu da tecrübe edilen hastalardan birisi. Yani bu yapılmış. Benim bu anlattıklarım hikaye değil arkadaşlar. Beni dinleyen takipçilerim. Benim burada anlattıklarım hikaye değil. Vallahi billahi tallahi bunlar hikaye değil. Bunlar yaşanmış ve tecrübe edilmiş Allah'ın izniyle. Bin bir defa bunu yapmak istersen işte içki içen, kumar oynayan, zina yapan, Allah muhafaza bu gibi kötü kişilerin kalbinden bu kötülükleri nasıl söküp alırsınız? Az önce birinci terkibinden bahsettik. Bu size zor gelirse ikinci bir terkibi daha var. Ama diyeceksiniz ki ya hoca efendi bu söylemiş olduğunuz terkiplerin hepsi de zor, uzun. Yapacak bir şey yok. Eğer ki bu kişiyi kurtarmak istiyorsanız, güzel bir insan haline getirmek istiyorsanız Allah'ın izniyle mutlaka mutlaka bunu yapmalısınız. Evet, bin bir defa İhlas Suresi okunacak. Hangisi? Estaizu billah. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad. Sadakallahul azim. Bunu ne kadar okuyacağız? Bin bir defa okuyacağız. Akabinde üç yüz on üç defa Ayetel Kürsü okuyacağız. Estaizu billah. Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum la te'huzuhu sinetu ve la nevm. Sadakallahul azim. Ayet uzun olduğu için siz devamını okuyacaksınız. Ayetel Kürsü ne kadar okunuyor? üç yüz on üç defa Ayetel Kürsi ve bin defa Salat-ı Münciye. Burada da Salat-ı Münciye var. Onu da ekrana koyacağım. Ekran resmi gene alırsınız. Allah'ın izniyle açıklama kısımlarına da yazmış olacağım. Oradan da alıp bakabilirsiniz. Salat-ı Münciye, zina işleyen, haram şeylere dalan kimsenin gömleğine okunur. Bu da bu haramları işleyen kişinin gömleğine, giymiş olduğu bir elbiseye, belden yukarı olan bir elbiseye okuyacaksın. Ama burada özellikle gömlekten bahsediliyor. Bu kişinin gömleğine okunur. Sonra o kimseye giydirilir. Böylece Allah o kimsenin durumunu düzeltir. Ahlakını güzelleştirir. Biz bunu nice defa tecrübe ettik. İyi sonuçlar aldık. İlmiyle amel eden kamil bir alimden duydum. Aynı hususu bize öğrettiler. Rabbim Celle Celaluhu dinlediklerimize amele bizleri muvaffak eylesin. İnşallah kıymetli kardeşlerim, videonun başında da söyledim. Bu videoları mutlaka ama mutlaka başka bir Müslüman kardeşine gönder ki o da bu faziletlerden faydalansın. Bir başkasının ihtiyacını sen de karşılamış olursun. Sen de gidermiş olursun. Zor bir şey değil. Paylaş butonuna basıyorsun. Ondan sonra e, o gönderiyi kopyalıyorsun. WhatsApp'tan, Instagram'dan, YouTube'dan fark etmiyor. Linkini bir başkasına gönderdiğin zaman o da bu videoyu izlemiş olur ve bu sıkıntılı kişiden kendisini kurtarmış olacaktır. Rabbim Celle Celaluhu şimdiden mübarek eylesin. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle şimdiden Allah'a emanet olun.